Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün yine ben çiçek siparişi vermiştim. Bayağı bir uzun zaman olmuştu sipariş vereli. Ee, ancak geldi, paket elime yetişti. Açacağız şimdi paketimizi. Bakalım çiçeklerimiz ne şekilde. Geçen yılda çok istemiştim ben bu çiçekten. Kısmet olmamıştı, kalmamıştı. Çünkü e, bunu fide yetiştiren arkadaşımız da istediğimden kalmamıştı, alamamıştım. Bu yıl e, ayırttı bana ve gönderdi. Paket bir paket içeri, yani poşet içerisinde değil, bu şekilde geldi. Sadece üzerinden isimlerini ben kestim. Bunlar minik küpe çiçeği ve renkli siyah, mavi, işte değişik katlı açan küpe çiçeği diye sipariş vermiştim. Şimdi bakalım paketi açacağım. Sizlerle birlikte hoş geldiniz. Kimler var? Yazarsanız ben de sizleri görmüş olurum. Yayınıma da beğeni bırakırsanız destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum sizlere. Sevgili takipçilerime, sizlere her şeyi aldığımı, verdiğimi, böyle gelen güzel çiçeklerim paket açılırken birlikte açıyoruz. Ekerken birlikte ekiyoruz. Ben de şöyle hemencecik birazcık kuru yapraklar gördüm dışta. Belki de e, kurumuş. Bakın buradan minik minik saksıları görünüyor isimleri üzerinde. altı çeşit vardı. Ben e, mavi ve siyah renkte açacak olan küpe çiçekten ikişer adet istemiştim. Diğerlerinden birer tane. Kaç oluyor? sekiz adet mi oluyor? altı, yedi, sekiz adet. sekiz adet minik e, küpe çiçeği fidesi olması gerekiyor. Bakalım burada kaç tane var, bakacağız. Ben genelde çiçek siparişi verdiğimde çok daha aman aman resimde gördüğüm gibi hiçbir şekilde çok da sağlıklı bir şekilde e, karşılaşmıyorum. Sizler de görüyorsunuz videolarda. Bakalım bunlar ne alemde. Ama e, ölen olmuyor elimde aldığımda. Genelde hepsi şükür e, yıpranık da gelseler, küçük de gelse, köksüz de gelse her şekilde sağlıklı bir şekilde büyüyorlar, gelişiyorlar. O nedenle birazcık üzülüyorum başta ama çok da dert etmiyorum. Sağlıklı gelişiyorlar. Çok da minikler. Bakalım bunları adam edecek miyiz? Görünen o. Bir açabilirsem zarar vermeden. Çünkü nereyi kestiğimi görmüyorum. Şöyle bantlardan kurtulsak önce. Dış bantını keseyim. Bakalım. İnşallah açacak diyorsunuzdur izlerken herhalde. <laughs> Açacağım arkadaşlar. Göreceğiz ne şekilde. Yolda zarar görmemişse ben burada açarken zarar göstermek istemem. E, kargo parası ödedim, gönderme parası ödedim. Ekstra kendilerine para ödedim. Ve bunlar çok da bulunan türler değiller. Yani ben geçen yıl alamamıştım. Kalmamıştı. Son artık ben ayırtmasını istemiştim. Ve bu şekilde ayırttılar. Ve ben de aldım. Evet. Şu an açtık. Minicik paketleri var ama fideler gayet iyi görünüyor arkadaşlar. İsimlerini bilmiyorum ama siyah renkte, mavi renkte çok güzel çiçek açanları var. Şöyle birazcık sizlere tek tek göstereyim. Bunlar küpe çiçekleri. Minnacık minnacık saksıları var. İsimleri bunlar. Şöyle tek tek şuraya koyayım sizlere. Şurada daha net görebilirsiniz. Şöyle bakın. Bunda iki tane var içerisinde. Acaba bir fide olarak mı geldi bana? Ee, iki fide mi diye bilemiyorum ama tek kök arkadaşlar. Buna bir fide parası ödemiş oluyorum ben. Ay, salyangoz çıktı arkadaşlar. <laughs> Canlı yayında paket içerisinden çıkan salyangoz. Nereden gelmişti paket hatırlayamıyorum. Paket geldiği şehri, paketin dış şeyini söküp attım ben ama <laughs> yani yani bakalım kaç saatlik yoldan gelmiş olan bir salyangoz, o da orada. Dursun bakalım. Başka neler çıkacak. Bir tane bu. Önemli olan kırılmamış olması. Buralardan bolca yavrular vermiş dallar. Yeni gözler. <laughs> Salyangoz gördük. sekiz tane olması lazım. İsimleri bakın burada. Ben sadece renk olarak söylemiştim. Mavi renkte açan, siyah renkte açan, beyaz, pembeli. altı çeşit var burada. Ama sekiz fide istemiştim. Kaç oldu? üç oldu şu an. Evet. Tepesini kesmiş olmasının e, kestim. Tepeleri hazır kesilmiş diye söylemişti. Tepesi neden kesiliyor küpe çiçeğimizin? E, çubuk gibi bir şekilde uzayıp gitmesin de dallı dallı olsun diye tepesini keserler, fidesini, küpe çiçeğini yetiştirdikleri zaman. Bu da Bella Rosella'mış ismi arkadaşlar. Salyangoz eve doğru gidiyor. Burada çift var. Demek ki bu ikisi aynı ama şu, evet, burada çift, ikişer adet istediğimden çift, onları çift sarmış. Şu an açmayayım. Yani mavi ile siyahtan iki istemiştim. Onları çift sarmışlar. Bakacağım ben isimlerine göre hangisi mavi hangisi siyah. Şu şekil.
Evet, altı çeşit sekiz fide. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, altı çeşit sekiz fide. Yani bu ikisi e, mavi olabilir ya da diğer ikisi bu siyah açacak olabilir. Bakacağız. O salyangoz nereye gitti? Onu da şu kartona koyup düşürüp atalım dışarıya. Halen yaprakta tutulmuş bir şekilde duruyor da. Neyle alalım? Ya, yorumlarınıza bakacağım ama ben o yaprağı oradan keseyim en iyisi. Makasım nerede kaldı? Evet, canlı canlı yaprakla birlikte gitsin. Kartonu yok edelim oradan. Oy, yine mi düştü yoksa? Düşmedi. Kartonda duruyor. Evet. Bir de hediye gelmiş bana. Hediyem de salyangoz. Kimler gelmiş canlı yayınıma bir bakayım. Eğer mi? <laughs> Nereden aldınız? Bize de söylerseniz seviniriz diyorlar. Valla bunları çok zor buldum arkadaşlar. Yokturdu. Ancak bunlar vardı. Eğer yine almak isteyenler olduğu zaman ya da yine yazdığı zaman sizlere tabii ki o zaman ben de iletebilirim. Bolca nereden aldığınız sorusu var ama bunlardan zaten yokturdu arkadaşlar. Zor bela aldım. Umarım kalır ve bana gönderir diye dua ettim. İnşallah bana bu yıl kalır diye, özellikle mavi ve siyah renkten. Şükür geldi. İyi yayınlar arkadaşım diyen arkadaşlar var. Hoş geldiniz diyorum sizlere. İsmet Azerbaycan'dan gelmiş. Menemin. Hoş gelmiş. Nas- nasılsınız demiş. İyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Birinci hediyemle geldim diyor. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Candan Ateş nereden sipariş ettiniz diyor. Valla Facebook'ta bir arkadaşım üretiyordu bunları bu şekil. Ben de ondan rica ettim. iki yıldır ancak bu yıl alabildim. Gül Türk Yılmaz merhabalar, kolay gelsin. Nereden aldınız acaba diyor. Sipariş verelim diyor. İsmet diye okuyayım sizin isminizi. Çok güzel sipariş, siparişleriniz gelmiş diyor. Aynur Üstün bol bol çiçekler olsun inşallah diyor. Teşekkür ediyorum. Aydın Üstün nereden aldınız? Nereden aldınız sorusunu geçtim. Yakup Aydemir selam demiş. Aleyküm selam, iyi günler, kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyorum. Sevda Tahir merhabalar diyor. Merhabalar. Sümeyra Taş gelmiş. Merhabalar ablacığım, benim oğlum çilek ekmiştim. Yaprak çıktı, koparmış. Yaprakların kökü toprakta, tekrar yaprak verir mi diyor. Sizin bilgiler çok güzel, emeğinize sağlık diyor. Tabii ki verir. Önemli olan onun kökü, yapraktan zaten bir önemi yok. Tekrardan yeniden verir. Hiç bir şey olmaz, koparsın. Gülhan Erdem merhaba demiş. Merhabalar. Tülay Çeltikçi merhabalar diyor.
Ee, Sefika Yalın, küpelinin siyahında mı oluyor? İlk defa duydum. Evet, siyahı mavisi. Ben özellikle siyah mavisinden ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz yazın sıcağa dayanamayıp ölebiliyor bu küpe çiçekleri. Çifter çifter istemiştim. Şöyle iki tane siyah, iki tane de mavi renkten istedim. Diğerlerinden ve komple beyaz renkte olanı var. Ee, salkım salkım. Onlardan da birer adet istedim. Umarım güzel olur. Yazın çiçekleri açar ve gelişimlerini an an sizlere paylaşırım. Ee, sevgili takipçilerim, sizler de sürekli takip ediyorsunuz ve soruyorsunuz durumlarını. Ben de sizlere bunlara gözüm gibi bakıp sizlere çiçek açtığı dönemlerinde inşallah paylaşırım. Aynur Üstün, neden söylemediğinizi merak ettim diyor. Çünkü Üsküdar İstanbul'dan gelmiş bu salyangozda. Kağıtta buldum onu da. Çünkü bir Facebook sitesiyle ulaştım ben o arkadaşımıza. Geçen yıl iki yıldır ancak aldım. Şu an buradan zaten onun ismini de vermem çok doğru olmaz. Ve anında bizler onu ayırtaraktan aldık. Elinde de olduğunu da düşünmüyorum zaten. O, o nedenle, yoksa başka hiçbir sakıncası yok. Tülay Çeltikçi bol çiçekli olsun diyor. Teşekkür ediyorum. Aynur Üstün kimden aldığını neden söylemediğinizi söylemiş. Sümeyre Taş emojiler koymuş. Şefika Yalın inşallah açmışını da görürüz diyor. İnşallah. Raziye Dünyası gelmiş. Kolay gelsin arkadaşım diyor. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Merhaba, kolay gelsin demiş Filiz Kaya. Teşekkür ediyorum. Beğenilerini bırakmış Raziye Hanım. Teşekkür ediyorum beğenisini bırakan ve kanalıma destek olan arkadaşlarımıza da eğer e, bana en güzel e, desteği vermek istiyorsanız önce videoma beğeni bırakarak ve kanalıma abone olup e, bildirimleri de açarsanız bana en güzel desteği vermiş olursunuz arkadaşlar. Şarjım bitmek üzere benim. Şu an çünkü aniden e, gelişmiş bir canlı yayın bu. Cemile Hanım selam Azerbaycan'dan selamlar, bol bol çiçekler açsın inşallah ablacığım diyor. Teşekkür ediyorum Cemile Hanım'a da. Raziye Dünyası güle güle büyütün diyor. Teşekkür ediyorum sizlere. Instagram'dan Sibel Aydın bana sorular soruyor. <laughs> O, orada o ekrana üste geliyor şimdi onlar da. Döneceğiz inşallah onlara da. Ayfer Coşkun bir emoji işareti koymuş bizlere. Fikrim ne var, var mı diye soruyor yukarıdan bana Sibel Hanım da. Şu an bakacağım, hiç okumadım. <laughs> Fatma Elif, seni çok beğeniyorum. Karakaya ismi bu. Beni beğendiği değil. Ne demiş? İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. İpek Saray selam diyor. Aleyküm selam İpek Hanım. Hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Sağlığınız yerindedir. Ferit Sadmanov. Kolay gelsin diyor. Teşekkür ediyorum. Ben bunları paket açmadan önce aldığımda kendim gittim kargodan aldım. Kargo eve getirmedi. Şimdi e, burada küçücük dış saksılarını görünce ay dedim, minnacık saksıları var. Bakalım içerisindeki ne durumda diye düşündüm. Yani Sonra da böyle görünce tabii ki güzel olduğunu sizlere söyleyeyim. Memnun kaldım. İlk önce içim böyle bir kararmıştı o minicik saksılarını görünce. Ama şu an memnunum gelmiş olan fidelerimden. Genelde çok memnun olmuyorum gelen çiçeklerden, sipariş verdiklerimden ama yine de hiçbir şekilde durmadan gördüğüm her yerden güzel çiçeklerden sipariş veriyorum. Hüdaya Yılmaz, bol çiçekli olsun diyor. Teşekkür ediyorum Hüdaya Hanım, hoş geldiniz. Hamarat ablam ne diyormuş? Sen de e, çiçekleri görünce dayanamıyorum diyor. Siz de alıyorsunuz değil mi? Ben evet, ben de dayanamıyorum. Böyle bir Facebook sayfalarında falan çiçekleri gördüğüm an bundan neden yok diye hemencecik bir arayış içerisine girip ben de alıyorum. Artık koyacak yerimiz de kalmadı ev içerisinde ama bakalım bunlara da bir yer bulacağız. E, kalonşoları bahçeye atacağım yazın. Bakalım kışın durumu nasıl olacak. Küpe çiçekleri ve Achimenes kohlera çiçeklerini balkonda bakacağım bu yaz. Şu an durum bu. Çiçeklerin yer durumu. Gelincik gelincik. Tekrar gösterir misiniz? Zahmet olmazsa hangilerini göstereyim fideleri? Fideleri gösteririm tabii ki, neden olmasın. Bu e, tek e, fide, ikili dallı diyelim. Bu yine tek fide, tepesi alınmış, kırılmış bir dal yok burada, kırılmamış yolda. Tepelerini alıyorlar genelde bunların. Hiç belli olmaz. İleride ben de bunların tepe kısımlarını alırım, yanlardan sürgün versin diye. Eğer sizin de küpe çiçekleriniz böyle sağlıklı bir şekilde gelişmiyorsa, sadece bir dal uzuyor da dal iç kısımlarından böyle dallar vermiyorsa, şu tepe kısmını bakın kırılmış. Bunun gibi böyle bir hemencecik kırın. Bu alttan tekrar yeni sürgünler verecek. Hatta her yaprak içerisinden yeni sürgünler vererek saksıyı daha dolu dolu olacaktır. Başka hangini göstereyim sizlere? Bu da bilmiyorum hangisi siyah. Ee, tekrardan bakmam lazım. Resimleri var elimde ama oraya bakmam lazım. Bu da çiftli, çift saksılı. İki tane siyah ve iki tane mavi istemiştim. Bunlardan olabilir. Arkadaşımız tekrar göstermemi istediği için gösteriyorum. Neden aynı şeyi gösteriyorsunuz demeyin diye. Bu da diğeri çiftli istemiş olduklarım. Blue dediğine göre blue mavi, bu mavidir. Bu da black diyor. Bu da siyah açacak olan arkadaşlar. Bakın. Bu siyah, bu mavi. Şu anki tahmini okumuş olduğum isimlerinden. Ne demiş? Açimineslerde görürüz inşallah diyor. İnşallah yazın açtığı zaman Gelişimleriyle birlikte sizlere paylaşırım. Başka ne diyor? Kohlera nasıl diyor, var mı diyor. Şu an kohlera yok. Elimde satılık kohleralar sonbaharda kökleri, saksılar değişim zamanı içerisinde bulunan rizomları ayırdım. Anında zaten ben satlık diye onları paylaşmıştım Instagram adresimde. Oradan da ulaşan arkadaşlara satmıştım. Kalan da kendime kaldırmıştım birer kök, yani birer rizom ve ana saksısı. Başka da şu an elimde yok. Açhemenesleri ben yine açhemenesleri morlarından var satılık. on fide falan var mor renkte açandan, tek katlı. Snow Off ismi de. Eğer almak isteyen olursa ondan olabilir. İpek Saray Açhemeneslerde görürüz demişti. Kohlera nasıl var mı demişti. Onu geçtik. Ferit Sadmanov Azerbaycan'dan, ben de çiçeklere dayanamıyorum. Sizden bir ricam var. Benim sardunyalarım açmıyor. Bilgilendirirseniz sevinirim diyor. Sardunyalar nerede bakıyorsunuz acaba açmıyor? Yani ya da mevsimsel sizin yeriniz mi? Kışın bile yazın bile açıyor. Yazda, kışta sardunyalar genelde çiçek açar. Eğer gelişim süresindeyse, şu an yaprak ve çelik geliştiriyorsa tabii ki açmaz. Bir bakın köklerine, saksısına bir değişim ihtiyacı varsa değiştirin. Tam bahar mevsimindeyiz. Budama yapabilirsiniz üst tepe dallarından ya da yaşlanmış bir iki yıllık çeliği varsa üzerinden onları kesin. Yeni vereceği sürgünlerden çiçek açacaktır. Fatma Elif F ne diyor? Bir dünya kaktüs Bodrum'dan alsana, ben oradan alıyorum, çok memnunum diyor. Nurhan Demirtaş fideler ne kadar demiş. Fidelerimiz dörder liraya aldım arkadaşlar. Fiyatı uygun. Gelincik gelincik teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağlıkla büyütün. Açtıklarında da görürüz inşallah diyor. İyat bende de var. Kökten yeniden patlamasını bekliyorum diyor. Oynatma listesi hangi siteden ulaşabiliriz? Kohlera, kohlera bulamıyoruz diyor. Ben hiçbir siteden almıyorum. Böyle bulduğum arkadaşlardan alıyorum arkadaşlar. E, site yok bende. Hasan Öztaş küpe çiçeğini çok seviyorum fakat kaç kere diktiysem kurudu. Yeni çiçeklerin hayırlı olsun ablacığım diyor. Yine bunların bakımlarıyla ilgili biraz bir zaman sonra videolar paylaşırım. Bakarsınız ekerken de nasıl doğru fide ekim aşamalarında paylaşabilirim. Nurten Demirtaş, ben de size komşu çatlatan göndereyim diyor. Kime gönderiyorsunuz, bana mı? Hemen kabul ederim. Gönderin. Gönderin. Komşu çatlatanın asıl ismi Kohlera. Kırmızı rengim var. Kırmızı rengi ise var bende.
Göndereni kabul ederim. Instagram'dan ulaşırsanız güzel olur. Evet, evdeki çiçeklerim. Yine YouTube e, ne diyeyim, profil resmi var Instagram'da da. Şarjım çok az. Yorumlara bakıyorum. Şerife ikinci değişik tür menekşe fidesi nasıl e, getirme getirebiliriz acaba, bilginiz var mı? Teşekkür ederim diyor. Instagram adresinden evdeki çiçeklerim, evdeki çiçeklerim Instagram adresinden ulaşırsanız, bana özelden mesajını atarsanız ben de e, değişik türdeki menekşe isteyen arkadaşların arkadaşlara aldığım arkadaşım e, profil resmini ve ismini oradan yazıyorum. Yardımcı oluyorum arkadaşlar menekşe için. Ben sordum. E, sizin adresinizi soruyorlar. Vereyim mi diye, o da vermemi istedi. Şerif Hanım gelmiş. Şerif Hanım, sizi ben aradım. Bulamadım. Bir dünya neydi? Kaktüs mü? Sukulent delisi yazdım. Oraya çıktı bir kaktüs. Ona merhaba yazdım. Siz miydiniz değil miydiniz bilemiyorum. Bildireyim size. Kaktüs, sukulent resimleri vardı profil resminde. Oradan Şerif Hanım sizi bulamadım ben de. Beğenimi yaptım ve geldim diyor Şerif Hanım. Hoş geldin. İpek Sarayı canım, cins menekşeler nasıl ulaşabilirim, yardımcı olur musunuz diyor. Sizlere onu anlatmıştım. Oynatma listesi. Kohlera istiyorum lütfen varsa diyor. Ben de yok. Ben çok seviyorum küpe ama yazın çok sıcaklara böcekleniyor diyor. Ben buna bir çare şöyle. Şişeyi deliyorum. Pet şişeyi, küçük pet şişeyi birçok onu delikler açıyorum iğneyle. Su dolduruyorum. Suyu bol üzerlerine fısfıslıyorum. Gayet iyi oldu. Geçen yıl e, bir şey olmadı ve çok güzel çiçeklendi. Yani küpe çiçeğimiz sürekli yaprakların nemli kalmasını istiyor. Ona da fıs fıs yapabilirsiniz ya da böyle şişeyi delip üzerine sular fıskırtırsanız o şekilde yazın sıcağı atlatabiliyoruz. Şerif Hanım, ben de niye bana istek gelmedi diyorum diyor. Gönderdim ama olmadı, bulamadım sizi. Yani isminiz yazmıyor. Orada ben e, sukulent delisi diye birini buldum ama isim Elif olarak geçiyordu. Şerife diye geçmiyordu. Sizi bulamadım. Ferit Sad Manov. Teşekkür ederim demiş. Rica ederim. Şerife Aksoy profilde kivi sukulent var diyor. Bakalım, tekrar bakarız. Hediye ünlü küpelleri nereden aldınız? Küpelleri ben bir arkadaştan aldım ama elinde kalmadığı için şu an sizlere bir adresini veremeyeceğim. İnşallah olur da isterse tabii ki verebilirim. Evet, yayınımız bu kadar arkadaşlar. Paketimizi açtık, küpellerimizi gördük. Umarım çiçek açtığı e, beni atladınız diyor Gülay Göktuş. Bazen böyle oluyor. Atlattığım oluyor. Kusuruma bakmayın. Özür dilerim. Atladıysam sizleri, görmediysem. Gülay Gökkuş. Hoş geldiniz. Sorunuz varsa da kaçırmış oldum. Kusuruma bakmayın.
Arada çiçeklere, tepsiye bakarken ekranı ben kaçırıyorum. Şarjım biteceği için o nedenle artık ben de canlı yayınımızı bitirmek üzereyim. Böyle birden sizlere hemencecik paylaşmak istedim. Ekim videosu karşınızda olabilir. Akşam saat on sekiz çift sıfırda yine en son almış olduğum kohleralarımızın son durumunun videosunu paylaşıyor olacağım sizlere. Bakalım ekim videosunu çektim. Kökleri nasıl? Sağlıklı mı geldi? Ben memnun kalmış mıyım, kalmamış mıyım? Oradan bakıp izleyebilirsiniz. Eğer e, kohlera çiçeği nasıl ve kökleri nasıl olması gerekiyor? Doğru mu gelmiş bana, sağlıklı mı, sağlıksız mı diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu cansız içlerinde. Bakalım, en kötü dediğim bazen en iyisi olabiliyor. O nedenle hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Profilde kivi var diye orayı geçtik. Nasıl toprağa dikeceksiniz diyor. Bu çiçekleri mi? Bu çiçekleri torf, perlit, vermikülit olan bir toprağım var içerisinde. Keşke içerisine birazcık da bahçe toprağı katabilsem ama elimde güzel şöyle ağaç diplerinden bulmuş olduğum bir bahçe toprağım yok. Bulabilirsem eğer onlara dikeceğim. Bulamazsam şöyle ilk etapta elimde olan torflu, perlitli, vermikülitli bir toprak var. Ona dikmeyi düşünüyorum. Benim oğlan ağlıyor. Görüşürüz. İnşallah görüşürüz. Ben de bitiriyorum arkadaşlar artık. Sağlıcakla kalın. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimlerin tümü haline getirip açarsanız tüm videolarımdan sizlere bildirimler gider. Bu şekilde canlı yayınlarıma, sohbet yayınlarımıza katılırsınız. Teşekkür ediyorum sizlere geldiğiniz için. Ayşe Atasoy maşallah diyor. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hepinize sağlık diliyorum. En önemlisi sağlık. Allah hepimize sağlık, afiyet versin. Hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar diliyorum. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun demiş gelincik gelincik. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler de Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.